Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Dün başarılı bir şekilde Akçanın mahpusları kesildi. Daha doğrusu çıkartıldı. Bu böyle e, boş kovan gibi oluyor. Bu sağlığı için gerekliymiş. Yere kadar değiyordu artık, çok zarar veriyordu. Yürümekte zorlanıyordu ve tavuğa da çok zarar veriyordu. Böyle e, e, bilen bir kişiye çektirdik, sağ olsun, Allah razı olsun. Bayağı bu kadar uzamıştı, şuralardaydı. Şimdi rahatladı. Sadece biraz kurumuş kan görüntüsü var. Bunda da bir sıkıntısı yok. Şu anda durumu iyi. Seneye kadar e, uzarmış tekrardan. Oğlum çok rahatladı bu gece. Rahat rahat uyudu. <laughs> Değil mi oğlum? Güzel oğlum.